Hukuk öğretire, hukuk öğrenmeye hoş geldiniz. Evet, beklenen bir ders eşya hukuku. Medeni hukukun dördüncü eğitim paketi olarak karşınızdayız. Buraya dikkat et. Burayı not al. Altını çiz. Yıldızı koy. Şu örneği yaz. Buradan çıkmış sorusu var. Buradan çıkmış çıkabilecek soru var. Daha bu, daha önce buradan hiç soru sorulmadı. Gibi gibi yaptığım uyarıları dikkate al, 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 al. O videoları bitir. O notu bitir. O işin hakkını ver. Git hangi sınava giriyorsan gir. Eksiksiz bir şekilde yap çık. Zilyetliğimi eline almamışsam, almamışsam taşınır rehni kurulur mu? Kanunu işte böyle adım adım parçala parçala yorumlamamız lazım. Zaten adamlar bunu soru yapıyor. Bak önünde bir çukur var. Bu çukura düşmeden önce seni uyarıyorum. Düşmeyeceksin. Gelin hanım gelinliğe bir geceliğine on bin lira verdi. Dedi ki ya bey ya bunu kiralayınca on bin lira veriyorsun. Satın alsak on iki bin liraya, on üç bin liraya satın alıyoruz. Bu gelinliği bir daha giymeyeceğim ama anı olarak kalsın. Dolapta nereye koyacaksa artık anı olarak kalsın. Benim de başıma geldi. E ne yapalım? on bin vermişken üç bin daha verelim. on üç bine bu gelinliği alalım. Tamam ha? Al al. Al dolapta da sonra nereye koyacağız bunu? Murat bunu nereye koyalım? E bunu niye aldık? E, üç bin için mi şey yapıyoruz? üç bin için yapmıyorum. E, nere, niye aldık? Bir daha mı giyeceğim bunu? Şu bakışı atmam lazım. bire beş, beşe on beş. Vururum seni. Hatırlayacaksın o gayipliği. Bir arazin var, üstüne bina yapmak istiyorsun. Para yok.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzı.
Para yok. Öbür adamda bina yapacak para var, arazi yok. Neydi slogan? Sen istemesen de hukuk öğretecek. Bir de sen istersen var ya neler olacak neler bu eşya hukukunda. Haydi bakalım başlayalım.